N on bir YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni bir konsepte karşınızdayız. Bugün son zamanlarda oldukça popüler hale gelen mobil oyunculuk hakkında konuşacağız. Gerçek anlamda bir mobil oyuncu olmanız için gereken ekipmanlar neler? Bunları nasıl daha etkili kullanabilirsiniz? Gelin birlikte bakalım. E-spor arenalarının vazgeçilmezi olan mobil oyunları herkes akıllı telefonuna indirip oynayabiliyor. Ama bu oyunlarda profesyonel olmanız için bazı ekipmanlara ihtiyacınız var. Biz de bu videoda bu ekipmanları sizler için listeledik ve ayrıca mobil oyunlarda başarılı olmanız için bazı taktikler vereceğiz. Şimdi hızlıca ekipmanlarımıza göz atalım. İlk ürünümüz GameSir markasının Battle Dock adını verdiği hem stand olarak kullanabileceğiniz hem de telefonunuza klavye ve mouse bağlamanızı sağlayan bir ürün. Bu sayede bilgisayardaki gibi bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Üzerindeki U S B girişleri sayesinde kolayca hem klavye mouse kullanabiliyorsunuz hem de katlanabilir yapısı sayesinde de istediğiniz yere kolayca taşıyabiliyorsunuz. Ve bu özellikleri sayesinde de oyunlardaki performansınızı daha ileri seviyelere taşıyabilirsiniz. GameSir X bir bu konudaki en başarılı ürün diyebilirim. Ee, üzerindeki U S B giriş sayesinde e, bilgisayarınızda kullandığınız klavyeyi telefonunuza bağlamanızı sağlıyor. Ama siz isterseniz sadece mobil oyuncular için üretilmiş özel klavyeleri de kullanabilirsiniz. Sıradaki ürünümüz ise bir klavye mouse seti. Bu setteki mouse bilgisayarımızda kullandığımız mouse'larla aynı ama klavyeye baktığınızda önemli bir farklılık olduğunu göreceksiniz. Bu klavye özel olarak oyuncular için üretilmiş bir klavye ve e, bu klavyenin boyutu da normal bir klavyeye göre daha küçük. Yani e, bu klavyede yazı yazamıyorsunuz ama küçük boyut sayesinde e, çok daha rahat bir şekilde istediğiniz yere götürüp oyunlarınızı bu klavye üzerinden oynayabiliyorsunuz. Biraz önce bahsettiğim dock ürünü sayesinde de bu klavyeyi e, U S B bağlantısı üzerinden telefonunuza bağlayıp gerçek bir profesyonel gibi oyunlarınızı oynamanız mümkün. Bir sonraki ürünümüz ise telefonunuzu bir gamepad'e dönüştürüyor. E, bu tarafta farklı bütçeler için birçok farklı ürün seçeneği var ama benim anlatacağım ürünün üzerinde dört adet tetik tuşu bulunuyor ve bu tuşları e, istediğiniz görevlere atayabiliyorsunuz ve bu sayede dokunmatik ekranda yapacağınız işlemleri aslında bu tuşlar üzerinden çok daha kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da oyunlardaki hızınızı arttırmanızda e, önemli bir fayda sağlıyor. Bu ürün sayesinde sık yaptığınız işlemler hemen elinizin altında oluyor ve gamepad'in buradaki avantajı bir konsolda oyun oynuyormuş hissiyatını sizlere veriyor. Son olarak da içerisindeki soğutucu fanları sayesinde telefonunuzdaki ısınma problemini de önüne geçmiş oluyor. Oyun deneyiminizi gerçekten ileri seviyelere taşıyacak bir ürün. Biraz önce bahsettiğim gibi bu ürünün daha uygun fiyatta seçenekleri de bulunuyor. Şimdi bahsedeceğim ürünse biraz öncekinin biraz daha sadeleştirilmiş hali diyebilirim. Daha az özellik sunuyor ve bu yüzden daha uygun fiyatlı. E, yine de üzerindeki iki tetik tuşu sayesinde bir gamepad'de oyununuzu oynayarak konsol hissiyatını sizlere verebiliyor. Son ürünümüz ise tahmin edebileceğiniz üzere bir kulaklık. E, piyasada farklı markaların oyuncular için üretmiş olduğu birçok farklı kulaklık modeli bulunuyor. Ama kulaküstü modeller genelde bilgisayar ve konsol kullanıcıları için daha ideal oluyor. Ben bu videoda özellikle mobil oyuncular için bir kulaklık modeli seçtim. Bu da Rampage Super bir kulak içi kulaklık. Tasarımından gördüğünüz gibi üzerinde bir adet mikrofon yer alıyor ve bu mikrofon sayesinde oyun oynarken arkadaşlarınızla telefon görüşmelerinizi de gerçekleştirebiliyorsunuz.
Peki neden kulaküstü değil de bu tarz bir kulaklık mobil oyuncular için daha ideal? Bunun sebebi telefonunuzda her yerde oyun oynamanız mümkün. Evde, dışarıda, otobüste, yani kısacası her yerde bu saydığım ekipmanları kullanarak telefonunuzda oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Ben bu videoda özellikle dışarı çıkarken çantanıza atıp rahatlıkla taşıyabileceğiniz ürünler seçtim ve e, bu yüzden de aslında bu saydığım bütün ekipmanları kullanarak dışarıda istediğiniz yerde mobil oyun keyfinizi sonuna kadar yaşayabilirsiniz. Evet sevgili N on bir takipçileri, mobil oyuncular için ekipman tavsiyesi verdiğimiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de bizlerle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Diğer N on bir videolarımızda görüşmek üzere.